Bu videoda yemek konusunda yüzü gülmeyen insanlara bakacağız. Garibanın yüzü gülür mü diyerek videoya geçmek istiyorum ama öncesinde kanala abone olmayı unutma. Bu çikolataların içerisinde diyor ki peanut butter diyor, yani fıstık ezmesi gibi bir şey olması lazım. Hepsini ısırmış. Nerede abi fıstık ezmesi? Sadece çikolata bu. Hiç yok ki fıstık ezmesi. Şuna bak, bir, iki, üç, dört, beş tanesi de ortasından ısırılmış, fıstık ezmesi yok. Ya madem koymayacaksın niye yazıyorsun? Ya da bu fotoğrafı çeken kişi o kadar şanssız ki yani dünyada üretilen beş tane böyle gözden kaçan fıstık ezmesi varmış. O da buna denk gelmiş. Skittles almış ve sadece sarı ve turuncu çıkmış ya paketten. <laughs> Abi diğer renkler nerede? Sarı ve turuncu ne oluyor? Limonla portakal falan mı? Ben çok yemediğim için bilmiyorum. Ama yani bak, sadece o renkleri bana niye veriyorsun abi? Diğerlerini de ver. Şimdi acaba bundan alınıp başkasına kime verildi yani? Kimin paketinden iki x o renklerden çıktı? Burrito'nun ilk ısırığı ama sadece tortilla var. Evet, e, görüyorum. Dürümün içerisinde sadece dürüm var. <laughs> İçerisinde hiçbir şey yok. Abi lavaşı kıvırıp vermişler sana. Belki de o yemeği yapan usta unuttu ama o gün bin tane yaptı mesela, bir tanesini unuttu. O bir kişi de sensin. Neyse, umarım yüzünüz başka konularda güler yani. Al işte yine aynı. Çikolatanın içi yok ya. <laughs> Çikolatamın içi nerede ya? Abi bir de bunlar üretim bandından geçmiyor mu yani? Robot mu yanlış yaptı o zaman? Çünkü hepsini otomasyon, böyle robotlar falan gidip geliyor. O zaman robot yanlış. Benim başıma hiç böyle bir şey gelmedi ya da bilmiyorum, şu an hatırlamıyorum ama gelse üzülürüm ya. Çünkü ben bir çikolatayı aldıysam onun bir özelliği için almışımdır yani. Böyle düz alacak olsam gider başka çikolata alırım. O özellik onun içinden çıkmazsa gerçekten tadım kaçar. Hayatınızda bir kere bile şöyle bir ekmek yemişsinizdir. <laughs> Abi ekmek dünyasında dolandırıcılık var. Bu ekmeğin içi ne böyle? Ekmek neresi ekmek bunun? Mesela bu şimdi kaç gram? yüz gram olması lazım diyelim. yirmi gram bu. Şuna bak, hava, her yer hava. Kesinlikle sen de hayatında bir kez böyle ekmek yedin. Yine aynı şekilde ekmeğin şuna bak ya, üstü şişmiş. Niye böyle oluyor peki? Yani gramaj aynı mı? Yani sadece burası böyle şişkin mi oldu? Ne oldu? Benim ekmeğimin yarısı nerede kardeşim? Oo, mangalda balık var. Hadi bakayım. <laughs> Ya çok da güzel pişmişti balık ya. Abi böyle çıtır çıtır olmuştu ya. Of. Mangalın başında saatlerce beklediğinizi bir düşünün. Bak o böyle balık kokuları falan geldi. Mide iyice böyle kazındı artık, açlık çıldırdı. Yemek yere düşüyor. Hadi bakalım. Benim hiç başıma gelmedi de sizin başınıza geldi mi? Yani mangala gittiniz, etler düştü, çöp oldu. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Oradan kalkıp eve mi geri dönüyorsunuz? Şu fotoğrafı gördükten sonra umarım arabanızda yazın özellikle yiyecek bırakmazsınız. Şuna bak ya, bütün jelibonlar erimiş. Hadi jelibonu yiyemedin. Bir şey olmaz yani, bir paket jelibon da. Abi şu arabanın hali ne olacak? Bak kaplamalar falan. Ne bileyim ya, bu leke bırakır burada. Ayrıca da böyle araba şeker şeker kokar yani, insanı bayar. Otomatta satılan beş yüz yetmiş kalorilik bir fıstık görüyorsunuz. E, içi boş. <laughs> İçi boş paket satıyorlar.
Şuna bak, tuzlanmış fıstık. Nerede? Hani nerede görebilir miyim? Enflasyon o kadar mı yükseldi ya? Ha, o paraya sadece hava mı satın alabiliyoruz <laughs> artık? Evet, gerçekten e, hava satıyorlar. Brokoli cuts. Natural. İşte bir şey bir şey, yani güzel güzel brokoli almışız gibi görünüyor pakete bakınca. Paketin içini bir açıyorsunuz ki brokolinin sadece saplarını vermişler ya. Abi bu nasıl şanssızlık? O zaman bu kişiye sadece sap çıktıysa başka bir kişiye de sadece o brokolinin üstü çıkması lazım. Şimdi o kişi, o brokoli çıkan ne kadar böyle mutlu hissetmiştir kendini. Bu garibim de böyle yükselmiştir brokoli yemeği yapacağım diye. Sapları görünce sıkıntıya girmiştir ya. Ay bu ne? Peanut yine fıstık, yer fıstığı da bunun içinde böcek var. Çekirge girmiş, çekirgeyle beraber bunu konservelemişler. Uuu. Abi onların hepsi çöp oldu ya şu an. O fıstıkların hepsi çekirge aromalı oldu, yenmez. Sarısı olmayan yumurta. Bir şey diyeceğim, yumurtanın sarısı olmadan nasıl oluyor ya yumurta? Neyse ama bana çıksa ben mutlu hissederdim kendimi. Çünkü <laughs> yani spor yapıyorsanız yumurtanın beyazını yiyorsunuz. Bana keşke hep böyle çıksa ya. Sarı çıkmasın abi, sarı hoş değil, beyaz iyidir. Şimdi kutu içeceği tartmışlar. Normalde üç yüz seksen sekiz gram çıkıyor. Bakın gördüğünüz gibi kapalı kutu üç yüz seksen sekiz gram. Yine aynı içecek, yine kapalı kutu ama bu sefer on dört gram. <laughs> Abi nerede benim içecek? Refreshing diyor, yani ferahlatıcı. Evet, o havayla ferahlatır yani beni. Böyle açtığım zaman suratıma vuran hava beni ferahlatır. İçeceğim nerede benim? Ya muhtemelen dünyada yaşanan tek örnek budur ya. İçecek yok içinde. O da sana denk gelmiş. Yine aynı bu şekerlemelerden almış. Sadece sarı çıkmış. Abi diğer tatlar nerede? Yeşil elma, limon, çilek, portakal falan o tatlar yok. Sadece limon var galiba. Bu sarı limonlu olması lazım. Kesinlikle dünyanın en dolandırıcı şeyi avokadodur. Dışarıdan bakarsın avokadoya bu kadar. İçini bir açarsın böyle çekirdek çıkar ya. <laughs> Gerçi senin çekirdek bayağı büyükmüş. <laughs> Bu çok kötü. Şuna bak, avokado yiyeceğim diye kesiyorsun yarısını. Şu kadar et çıkıyor içinden ya. Bir kilo çekirdek var içinde. Gerçekten ama bu çekirdek biraz fazla. Normalde şu kadar falan oluyor ya işte şöyle. Ya yine dişe dokunur bir şekilde avokado yemiş oluyorsun da. Bu çok kötü, bu çok büyük. Lightly salted peanuts. Yani az tuzlu fıstık mı demeye getiriyor bu lightly derken? Herhalde az tuzlu fıstık demiş de. <laughs> Bakalım ne kadar da az tuzu var ya bunun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz parça fıstık var, bir kilo tuz var. Kör oldum. Ben bunu yedim, kör oldum abi. Tansiyon tavan şu an. Oo, bakın ne kadar da güzel kocaman bir limon olmuş. Bahçenizde böyle kocaman bir limon yetiştirdiniz. Bunu kopardınız, götürdünüz mutfağa böyle. Oh dedin, şimdi bundan ne limon suyu çıkar. İçinden çıka çıka bu çıkıyor. <laughs> Şu kadar ya. Gerisi full kabuk bunun. Çok dolandırıcılık ama ya bu. Yani limonlar da dolandırıcı olmasın be kardeşim. Bu nedir ya? Şu an üzüldüm ama bak. Ya çünkü o limonla ne kadar plan kurmuştur o kafasında. Kesince bu çıkınca harbi sıkıntıya girmiştir. Yine aynı şekilde başkası da limon yetiştirmiş. Oh demiş, limonlarım oldu, ne kadar güzel, gideyim de hasat edeyim. <laughs> Çıkan limona bak bu. Bunu çok zekice kullanman lazım yani. O bir damlayı çok zekice dökmen lazım. Şu sandviçi hatırladınız değil mi? Bunu kesin nerede yediniz ben söyleyeyim size. Şehirler arası otobüs terminalinde şu sandviçi yediğinize çok eminim. Dışarıdan bakarsın pakete, ooo dersin işte peynir var, sucuk var, salam var falan. İçini bir açarsın böyle. Sadece o görünen yere koymuş adamlar onu. Gerisi full ekmek, boş. Ben hayatımda bir kere bunu yaşadım, daha da yemiyorum orada. Ha çünkü biliyorum yani abi, içinde bir şey çıkmayacak. Ha belki bunu her satan kişi öyle yapmıyordur, güzel koyuyordur ama yok, ben yemiyorum. Solda daha büyük paket diyor. Sağda normal paket diyor. E ikisi de beş yüz gram abi. <laughs> Niye böyle oldu? İkisi de beş yüz ise niye paket daha büyük onu anlamadım. Şimdi satın alacağımız dondurmanın görüntüsü bu. Ne kadar güzel. Oh üstü böyle çikolatalı çikolatalı. Oh soslar soslar ne kadar güzel. Alıyorsun, verdikleri şey bu. <laughs> Hoş mu şimdi ya? Abi bu nedir ya? E, kandırıldım ben. E, benim hayallerim suya düştü. Ama ben bunu yediğimi hatırlıyorum ya. O kadar da kötü değildi yani. Bir tane çikolatayla bana vermemişlerdi. Sen kesin o çalışanın işte dalgın bir anına denk geldin. Şimdi bu fotoğraf şanslı bir insan mı, şanssız bir insan mı? Dondurma alıyor, külahı yok. Abi şimdi şöyle düşünüyorum. Külah yerine her yer dondurma olduğu için bence şanslısın. Ama bunu dışarıda yiyeceksen bir yerinden tutamayacağın için şanssızsın. Bence ama şanslı olma yönü daha ağır ya. Abi külah olmaza da olur. Dondurmayı alıyoruz sonuçta yani. Eee bu ne olmuş ya? Abi narın içi ne kadar iğrenç çürümüş. Bir de bir şey diyeceğim. Narda böyle bir sıkıntı var. Dıştan bakınca çürüdüğünü anlamıyorsun. Yani gittin markete, narları aldın, iki kilo nar, oh eve geldin yiyeceksin falan. Bu çıkıyor. Ama dıştan bakınca da güzel görünüyor yani narlar. Böyle bir hile var. Ne kadar tat kaçırıcı bir fotoğraf bu ya. Ne kadar <laughs> şanssızlık, ne iğrenç bir şey bu ya. Bu nasıl karpuz böyle? Bu nasıl tadı var acaba? Yani şu kırmızısı çok küçük olduğu için artık o kadar tatlı olması lazım ki anca. Yani çünkü çok değerli. Şu kadar var. O da bari müthiş tatlı olsun. Kelek Plus. sekiz pepperoni pizza. He, pepperoni nerede? Bu mu pepperoni? <laughs> Ya abi sucuklu pizza diye alıyorum. Bir sucuk var içinde ya. Olmaz ama. Ben bir de çok severim sucuğu. Ya bana çıksa çok üzülürüm. Ama galiba burası market mi ya? Sen daha bunu satın almadıysan alma yani. Aldıysan da yapacak bir şey yok artık. Afiyet olsun. Sanırım bu ıslak kek gibi bir şey. Böyle üstünde ceviz falan var. Tatlı da duruyor yani, iyi duruyor. E içinden çıkan Çok da öyle değil ama ya. Üstündeki fındık fıstık ceviz falan nerede? Belki onu kendimiz koyacağızdır, bilemedim. Yani alt taraf bence okey ama sadece üstündekiler yok. Aa, ben buradaki olayı şimdi anladım. Diyorum ki burada ne var ya? Normal ayı var işte, tavşan falan bir şeyler. Şu önündeki kutunun ağzına kadar çikolata olduğunu zannediyorsunuz. Satın alıyorsunuz bunu. Meğerse böyle kapmış bu. İçi de boşmuş. Abi ne gerek vardı böyle bir harekete? Birkaç tane daha yumurta koyacaktın yani. Ekstradan beş yumurta falan orayı doldururdu. Çok kötü olmuş ya bu, tat kaçırıcı. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Yemek konusunda yüzü gülmeyen insanlara baktık. Eğer izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Abone olmayan kalmasın. Şimdi şu videoları da izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.